Burası Geleceğe Miras Projesi kapsamında Kültür Turizm Bakanlığımız, Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğümüz ve üniversitemizle ortak yürütülen bir çalışma içerisinde. Burada şu anda hemen sütunlu yolu görüyoruz arkamızda. Sütunlu yolda depremde hasar almış ve depremde yıkılan olan sütunları arkadaşlarımız, kazı başkanımız ve ekibi ve müze müdürlüğü ekibimiz ayağa kaldırmakta ve yine burayla ilgili zarar görmüş olan yerlerle ilgili restorasyon projesi devam etmekte. Yaklaşık alanda 45 işçimizle birlikte arkadaşlar çalışmalarına devam etmekte. Tiyatrol alanıyla, arkamızda görünen kalesiyle, Bodrum kalesiyle, yine kilise kalıntısıyla, hamamıyla tam bir antik kentteyiz. Milattan sonra 2. yüzyıla tarihlendirebileceğimiz ama bu tapınakla birlikte daha erkene gidebilecek bir alandayız. Dolayısıyla yerli ve yabancı ziyaretçileri bekliyoruz.
Üniversitesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğinde gerçekleştirilen Kastabala Antik Kenti kazı çalışmaları çok yoğun bir biçimde ilerliyor. Burada özellikle tapınak alanı ve sütunlu yolda bir Yoğun çalışma var. Çok sayıda arkadaşımız burada yeni eserleri ortaya çıkartmak ve bu bölgeyi özellikle turizme kazandırmak amacıyla çalışmalarını yürütüyorlar. Üniversitemizin arkeoloji bölümü de bu çalışmalara doğrudan destek veriyor. Gerçekten uzunca bir süredir de burada arkadaşlarımız görev yapıyorlar. İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz ve Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi işbirliğinde umarım daha yakın zamanda da çok önemli burada bulgular elde edileceğini ümit ediyorum. Buradaki kazı çalışmaları sonuçlandığında da Çukurova'nın Efes'i olarak nitelendirilen bu bölge gerçekten gözde bir turizm bölgesi olacak. Özellikle tarih turizmi açısından da bölgemizin çok önemli bir katkı yapacağını burada düşünüyoruz.